Kamerayı elini salla istersen.
Merhaba.
Görebiliyor musun?
Hı hı.
Nasıl olmuşum Recep?
Bizim yaptığımız ilk parsiyel yüz nakliydi Recep. Çünkü parsiyel ihtiyacı vardı. Sadece burun, üst dudak ve damak nakledildi Recep'e. Tıraş edildi ve şu anda kendisini aynada gördü. Recep gayet iyi. Çok yakın bir zamanda da muhtemelen Recep'i taburcu edeceğiz.
Yüzümü ilk defa bugün görüyorum. Gayet güzel olmuş. Yani bu kadarını beklemiyordum yani. Beğendim. Yani bu kadarını beklemiyordum. Çok güzel olmuş. Çok mutluyum yani. Yani tekrar insanların arasına normal olarak girebileceğim. Yani eski görüntüm gitti, daha yeni. Daha yeni bir hayat benim için başladı artık.
Kamerayı elini salla istersen.
Merhaba. B'ye mi? Tamam.